Tören başlamak üzere. Hazırlıklar tamam mı?
Evet, her şey hazır.
Kuhu! Biri bana nerede olduğunu söyleyecek mi?
Bu yine burnundan soluyor. Kim bilir neye kızmış. Yanlışlıkla oraya gitmesin de.
Kuhu!
Ne var? Ne bağırıyorsun? Ha? Her sabah aynı şey, varsa yoksa Kuhu.
Kuhu odada değil baba. Her yere baktım ama onu bulamadım. Nerede baba?
O hizmetçi parçası bizimle aynı yerde değil ya. Buralardadır.
Baba bak. Seni iyi tanırım ben. Yine bir iş mi çeviriyorsun?
Ne saçmalıyorsun sen? Ben töreni bekliyorum.
Sorumu geçiştirmeye çalışma baba.
Yeter kes. Sabah akşam Kuhu'yu dinlemekten bıktım artık.
Tamam, uzatmayalım. Soruma cevap ver. Bana Kuhu'nun nerede olduğunu söyle yeter. Nerede o?
Ben töreni bekliyorum.
Ama artık değil.
Hala?
Evet Rajeev. Nerede olduğunu söyleyeceğim.
Nerede o?
Benimle gelsen.
Nereye?
Soru sorma, benimle gel sadece.
Nerede? Kuhu! O burada mı? Kuhu!
Rajeev sen?
Ne yapıyorsun burada? Sana bir şey sordum. Burada ne yapıyorsun?
Söyle ona Kuhu. Burada ne yapıyorsun?
Ben anlamadım. Burası müştemilattı.
Evet oğlum.
Ama bu müştemilat harabe gibiydi. Şimdi öyle değil gibi. Tamir edilmiş. Hem Kuhu'nun burada ne iş var? Biri soruma cevap verecek mi? Ne oluyor burada?
Ben söyleyeyim. Müştemilat harabeydi. Kuhu tamir etti.
Bu müştemilatı Kuhu tamir mi etti? Neden peki? Onun burada ne işi var?
Çünkü o buraya gönderildi.
Gönderildi mi? Gönderildi ne demek oluyor yani? Onu buraya kim yolladı ve neden? Sen bir şey demeyecek misin Kuhu? Hala, nasıl? Ne yaptın öyle?
Diken vardı, ayağına batacaktı.
Bana bak, yapma bunları. Beni düşünmeyi bırak dedim sana. Beni çok düşünüyorsan soruma cevap ver. Senin burada ne işin var? Seni kim gönderdi? Neden sürekli benden bir şey saklıyorsun? Neden yalan söylüyorsun?
Ben, ben, ben buraya, bu, bu, buraya kendim geldim.
Hala, bu kız çıldırmış.
Hiçbir şey söylemeyecek. Sadece böyle kekeleyecek. Bari sen cevap ver. Onu buraya kimin yolladığını söyle. Cevap ver hala.
Dev yolladı.
Onu babam mı yolladı?
Evet.
Neden? Sebep neydi? Söyle bana hala. Neden buraya yolladı?
Kuhu'nun senin odanda kalmasına, sürekli senin yanında olmasına dev izin vermiyor.
Neler söylüyorsun hala? Hayır. <coughs> Ondan değil. Öyle bir şey olmadı. Ona ben söylemedim mi? Evet, kendim söyledim. Dev babaya dedim ki ben aslında köydeki gibi büyük bir oda istiyorum. Muniat'ı.
Sus! Tek kelime etme. Yalan söylediğinde bunu anlayabiliyorum.
Yalan söyleme Kuhu. Ona doğruyu söyle.
O bana her zaman yalan söylüyor. Her zaman söylüyor. Asla gerçeği söylemez. Özellikle bana asla gerçeği söylemez. Her şeyi saklamak istiyor. Her şeyi içine atıyor. Konu fark etmez. Acı, korku, dert ne olursa olsun. Nedense her şeyi içinde tutuyor. O böyle yapınca ben kendimi iyice çaresiz hissediyorum. Haksız mıyım? Bari sen anlat bana hala. Neler oluyor burada? Babam neden buraya yolladı onu? Sebep ne?
Son yapılan törenden sonra.
Efendim, Tanrı bahşetti. Sizin için önemli bir mesaj var. Bakın, bir işaret aldım. Üstüme betel cevizi düştü. Çok yakında bir varisiniz olacak.
Gerekirse hiç varisim olmasın. Ama bu kızdan doğacak bir çocuk kesinlikle bu eve gelmeyecek. Bundan sonra geceden sabaha kadar hizmetçi odasında kalacaksın, orada bekleyeceksin. Senin kaderin bu, kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Bak kızım, Raciv'den bir şey saklamana gerek yok. Çünkü Raciv senin.
Hala, Kuhu'yu al eve götür. Kuhu, halamla eve git yoksa elimden bir kaza çıkacak. Git!
O beş para etmez sıradan köylü kızı yüzünden benim evimin bütün düzeni bozuldu. Evdekiler artık benden izin almaları gerektiğini düşünmüyorlar anlaşılan. Herkes canının istediği gibi hareket ediyor.
Evet, çok haklısın. Gerçek bu. Ya iplerini sıkıca tut ya da artık sözünü geçiremediğini kabul et. Ormanın heybetli kralı anlaşılan yaşlandı.
Hayır kuş bu. Gemi yaşlandı belki ama hala batmadı.
Gel kızım. Hadi eve girelim.
Ama hala, beyefendi ne olacak?
Sen o konuyu Rajeev'e bırakmalısın. Anladın mı?
Demek ki gerçek ortaya çıktı.
Rajeev biraz sinirli görünüyor.
Çok öfkeli olduğu belli.
İçimden bir ses diyor ki buradan kaçıp gitmeliyiz.
Konuşma sakın. Olduğunuz yerde kalın.
Töreni bitirmeden önce birlikte huzur duası etmemiz gerekiyor. Bunun için aileden bir erkeğin dua ederek törene katılması gerek.
Peder, lütfen biraz daha bekleyin.
Hayır abi. Bu duaların belli zamanı var. Aslında bu duaları sen ve Rajeev etseydiniz daha iyi olurdu. Ama vaktini kaçırmak doğru olmaz. Ben oturacağım.
Amca, ben de babamın yanında oturacağım. Bu duada tek başına olmamalı.
Peki otur.
Güzel. Gel Bumi.
Yeter artık. Bu kadar kötülük, karanlık. O bizim korkularımızı yok ediyor kızım.
Rajeev yapma. Rajeev yeter artık. Durman lazım. Bir kere de sen beni dinle. Bu ailenin iyiliği için bir kere de sen benim sözümü dinle.
Ailenin iyiliği için durmasını istemen doğru değil kızım. Eğer bir erkek karısının haysiyetini ve onurunu herkesten korumayı başaramazsa, o aile hiçbir işe yaramaz. Rajeev görevini yapıyor. Olması gereken bu. Sana yapılan haksızlığı, yanlışlığı düzeltmek istiyor. Bırak yapsın işte.
Gizli bir güç ruhunu ele geçirmiş gibi sanki.
Gizli mi değil mi bilmem ama bu gücün yaptıkları harika.
Dikkat et kızım.
Rajiv'den uzak duracaksın. Sonra herhangi bir kaza olmasını istemem. Seni Rajiv'in yanında görmemeliyim. Yoksa bu evden dışarı atılırsın. Artık Rajiv'in odasının olduğu tarafa bile bakmayacaksın. Bundan sonra Çandel Malikanesinde yaşamayı hayal bile etmeyeceksin. Eğer dışarıda müştemilatı tamir etmeyi başaramazsan Çandel Malikanesine geri dönemezsin. Sokağa atılırsın.
Ne yaptın sen böyle? Bütün evi yıktın.
Ben ev yıkmadım. Kibirli bir adamın kibrini kırdım. Bu senin evin değil.
Bak işte baba, bu konu kapandı mı şimdi? Burası yıkıldığına göre Kuhu Çandel Malikanesine dönecek mi?
Pekala, peder duaları etti. Sen de ortalığı topla hemen.
Bu görüntü film sahnesine benzemiyor mu?
Film zaten. Biz kötüleriz. Onlar da başrol oyuncuları.
Ne oluyor burada böyle?
Her zaman olan şey, rezalet, olay. Bunlara alıştık artık.
Bak baba, şuna bak. Bak neler oluyor.
Bu büyük bir utanmazlık.
Bana aşık gibi geldi.
Bekle! Bekle! Bekle. Sana orada bekle dedim.
Hadi baba. Bana yeterince nasihat vermedin mi? Bugün bayram, olay çıkarma. Hem sen başlattın. Farkında mısın baba? Hem bütün aile burada. Konuşmaya başlarsam bütün Muzaffarpur'un haberi olur. Onca çabayla kazandığın itibarını kaybedersin.
Ne oluyor burada? Abimle yengem niye kapıda duruyor?
Abim Kuhu'yu dışarı yolladı. Müştemilatta kalması için. Rajeev ise onu geri getirdi ve az önce müştemilatı yerle bir etti. Şimdi abim eve girmelerini istemiyor.
Kimse abime engel olamaz.
Sanki biri yetmezmiş gibi diğer oğlu da ayaklandı. Zavallı dev baban.
Abi, hadi artık eve girin lütfen.
Gel Kuhu.
Tebrikler Sancıv abi. Çok iyiydi.
Dev baba, senin bile gücün yetmedi. Biz ne yapabiliriz ki?
Yenge, sözlerine dikkat et.
Sen konuşma.
Dua yerimiz.
Abimin sezgileri görenlerden daha iyi.
Evet. Dua yerimiz.
Bu da yeni icat mı şimdi? Hem e, bizim evimizde yeterince bunlardan yok mu?
Karışma sen. Benim abim gereksiz yere konuşmaz. Anlıyor musun?
Peder, biz dua törenimize devam edelim.
Durun bakalım orada. Ne saçmalıyorsunuz? Ne oluyor burada? Bizim bayram geleneğimize göre bunu yeni gelin yapamaz. Bu işi de pederin yapması gerekirdi. Geleneklerimize saygısızlık ettiğinizin farkında mısınız?
Kimsenin saygısızlık ettiği yok. Yapılan her şey geleneklere uygun. Peder, siz duanıza devam edin. Katılmak isteyen
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.